Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yeni bir oyuna başlıyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz. İyi gün, kötü gün pizza oynayacağız arkadaşlar. Çoğu kişi bu oyun hikayesini biliyor. O zaman başlayalım. Şimdi demiş ki bu dayı. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümün neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur aga. Ona mı peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu peynir tabi. Tabi efendim aga. Şimdi hamuru açıyoruz aga. Biliyoruz ama bu gerizekalı oyunu öğretmek zorunda tabii ki bize. Yoksa nasıl yapalım yani pizza? Şimdi gel bakalım. Bunları sürecekmişiz aga. Tamam. Şimdi peyniri. Peynir gel bakayım. Güzel. Fırına geçiriyoruz. Buna böyle çok kötü bir pizza yapmak isterdim ama yaptırmıyor oyun. Aldık aga, tamam. Şimdi arkadaşlar hiç kesmeden bu adama vereceğim. Böyle ne yapacağım, şöyle abustik bir şekilde koyacağım buraya. Aa, gelsin şunu mal. Al bakayım. Mükemmel. Ah. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ne yapayım aga? Pizza istiyorum fakat sos sıkı malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Tabii efendim. Koyduk bunu. Sos. Peynir. Gel fırına koy. Abi, abla senin de yani ağız keyfin bu mu yani? Sos ve peynir. İnsan turşu, ne turşusu? Zeytin koydurur yani. Dilimle demedim. Dilim demiyorum. Koyuyorum direkt. Al bakayım ablacığım. Teşekkürler ablacığım. Yeni müşteri gelsin. Ha. Pizza onun için buradayım. Nah. Pardon, peynirli pizza. Tamam. Tek peynirli herhalde, öyle demek istedi bize. Peynirli dedi ne? Zaten peynirsiz pizza mı var IQ? Değil mi? Peynirli pizza. Pizza deseydi teşekkür. Ah. Koydum sana. Şimdi bir şey demez böyle. Eline sıkı galiba sos. Lan peynir demedi mi? Peynir demedi mi Angut? Şimdi bir peynirli pizza. Sos unutma. Sosu asla unutma. Anladık, unutmayacağız sosu ya. Peynirli pizza sosu asla unutma. Sosu asla unutma.
Abi gıcıklık olsun diye sos koymayalım buna. Neyse hadi koyuyorum ya. Seri bitmesin erken. Oğlum hack oldu lan, yapmıyor. Vallahi yapmıyor, hack oldu. Neyse böyle herhalde yapmış sayacak, bilmiyorum. Vallahi olmadı, benim suçum değil. Şuna bu adamı sevdim ben. O yüzden şöyle şöyle yapayım. Ah. Enfes enfes. Teşekkürler. Oo, sen kapatmadan işte siparişin. Tabii. Bakalım nasıl söylemişiz. Sevgili Dünya Pizza Derneği DP'den selamlar. Oğlum GTP olsa neyse. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MY pet. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabilirsin. Uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin ve keyfini çıkar. Tamam abi. Başarım diyoruz. Bunu alıyorum. Seni tanıyor mudur nedir? Görev. Oyuna giriş yap. Sponsor ne yapayım? Tamam. Tamam. Ve kapandık. Haberlere gidiyoruz. Evet, kazanç güzel. Bahşişimiz de güzel. 1 lira. 1 lira kısa günün kârıdır arkadaşlar. Ama 15 lirada şeyimiz var. Yani arkadaşlar o kadar müşteri geldi. En fazla 1 lira bağış vermişler. Ayıp yani, ayıp gerçekten. Bayağı param var arkadaşlar. Masa alacağım bir tane. Ücretsiz bir sucuk da varmış ama. Şuraya pizza maskotumuzu alalım. Severiz aga. Ama lan 45'imiz varmış. Yetmiyor. Tamam, sonra güne geçelim o zaman arkadaşlar. Haberlerdeyiz. Pizza Network. Pizzanın içinde bir pizza kelimesi yok. Neden umursanız ki ve bunun suçlusu kim cevabı size şaşırtabilir. Bir başka haberimizde 4 malzeme festivali yaklaştıkça yenilikçi müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Sus olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza notuyla açılan yeni pizzacı dolup taşırdı. Abi alt tarafı 4 tane müşteri geldi ya. Alincan tamam, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyor. İyi pizza, güzel pizza. Geç mi? Geç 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 geç.
Bu gerizekalı yine geldi. Peynirli pizzalar güzel güzeldir. Benim birinci ligde oynamak için işlenmiş etler ıslanmış işlenmiş olmaz aga. Abi olmaz yok mu? Ben buna pizza yapmak istemiyorum bu gerizekalıya. Bekle, unuttum ben okumayı unuttum. Tamam, bütün her şeyi istiyoruz ama gel. Peyniri koyuyoruz biz bolca aga, bolca. Gel bunu az koyacağım birazcık. Of. Tamam abi, şimdi şöyle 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 şöyle, tamam. Abi çok fazla sucuk koyduk yani. Ben buna yemek yapmak istemediğim için şöyle küçük sucuklarla mükemmel bir şey yaptık. Adam 6 dilim demişti. O zaman adam bir şov yapacağım arkadaşlar, izleyin. Şöyle, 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 şöyle. Paramparça çıkartacağım arkadaşlar şeyi. İzleyin. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar adam pizzayı görünce ne yapacak acaba? Bakalım şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Çok güzel yaptık pizzayı. Tam dediği gibi 6 dilim oldu. Al bakayım. Vay be, gerçek bir pizza. Dermişsin. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. Bak seni ustalayacağım şimdi. Yeni bir müşteri gelsin bakalım. Evet, sucuklu. Sucuklu. İpucu. Peynirli sucuklar ve sos bu kadar. Evet, adam söylese direkt sucuklu diyor aga. Tamam, buna birazcık şöyle az sürelim. Şöyle. Sucuklu şöyle. Arkadaşlar malzemelerden tasarruflu kullanıyoruz. Böyle hayvan gibi koymuyoruz bize yani. Siz de bu oyunda nasıl böyle tasarruflu kullanın. Böyle bütün sucukları koymayın oraya. Bölmüyorum bunu. Bakın tipini beğenmedim. Ana, yanlışlıkla çöp kutusuna attım. Hayır. Tamam, o zaman buna az koymamız gerekiyor. Yani tasarruf. Şöyle şöyle. Tamam. Çöp kutusundaki alabilsek ona versek olmaz mıydı ya? Neyse. Yani çok güzel bir pizza oldu. İnşallah beğenir. Yani bunu da beğenmezse artık. Al bakayım, yeter. Peynir yok. Ya ne alaka ya? Yarısına peynir koydum. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim?
Et yok. Et, peynir, sos ve hamur. Oğlum bu ne ya? Peynir, sucuklar ve sos. He? Ne? Peynir şöyle bol koyalım abi. Ha sen bunu hak et şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh. Abi her pizzaya 4 tane sucuk yetiyor aga. 4'ten fazla verin arkadaşlar, malzeme galiba malzemelerimiz gidiyor. 4 verin aga. Hem onlar fakirler bile yiyemiyor bunları. O yüzden onlara fakir yemeği veriyoruz. Ve beğeniyorlar. Bu kadar sucuk tamam. Abi 4 tane sucuk koyduk. Neyini beğenmiyorlar ya. Sos ve peynir adı. La. Yani sos peynir adı. Bak güzel istedi bak. Tasarruflu şöyle. Az bir peynir. Az bir sos koyalım şöyle. Yani buna da az peynir derse artık arkadaşlar. Yıkarım bu mağazayı. Ben garson olarak çalışırım o diğer pizzacıyla. Heh. Allah'ım inşallah beğenir. Pizzayı kesmemi istemek çok zor oluyor. İstemedi ki geri zekalı ya. Sucuklu pizza sucuksuz ama. Oğlum sen geri zekalı mısın? Sucuklu pizza ama sucuksuz ama. Ne? Bak geri zekalı ya. Al bakayım. Ya şuraya. Bunu beğenmedim. Al yavaş yavaş. Bu birazcık kafa yok buna. Bunda. Al bakayım. İnşallah batmaz yeriz. Tamam şimdi. Keselim bunu bayağı. Al. Kesesim geldi bununkine. Heh, gel al. Afiyet olsun aga. Pizza pizzadır. Yok pizza. Ayıp söylemeyeyim. Tamam. Evet, karım kazanç 44. Para iadesi 22. Kullanılan malzeme bakın hep zarar. Toplam 2 TL kar aldık arkadaşlar. Güzel. Ne karımız var yani. Zararlarla beraber 2 TL karımız oldu. Güzel. Yine hiçbir şey alamıyorum tabii ki. Alsam şaşacağım. Hemen geçiyorum bunları. Tamam geç.
Tamam. Şimdi bu küçük korkunç izleyenin çok daha kafalı olması gerekiyor. Beklerdim. Yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Olmaz. Tabii insanlar kararsızdır. Çaylak ikiye bölünmüş kararlı pizzaya yansıma izin verirse yarı peynirli yarı sucuklu yap bakayım. Ya bu da her zaman istiyor bizden ya. Yarı o yarı peynir. Abi yarı peynirli istedi ama. Dur bekle. Tamam dur bekle. Yarı bir dakika. Yarı peynirli yarı sucuklu. Sos var mı o zaman? Dur. Yarı. Yarı peynir. Yarı sucuk. Al. Abi 7 TL vermem boş boşuna böyle bir şey ya. Bakalım geçiyor. Geçti. Geçti agalar. Şimdi buraya geldik. Keselim. Abi bu adamın küçük olduğunu yapmazsa ama dükkan batacak. O yüzden yapmam gerekiyor. Eh. Yarı peynirli istedi. Herkes gördü arkadaşlar. Şimdi peynir az derse tamam. Fenalı pizza mı ne ya? Ya yarı sucuklu yarı peynirli pizza alabilir miyim? Tamam. Şimdi şu şekilde. Birazcık aman fazla koydum birazcık ya. Sucuklu mu demişti? Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Güzel, gel, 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 gel. Şöyle. Şimdi bölelim. Yok. Bread. Bir şey söyleyeyim, bölmeye hiç gerek yok. Onlar da bölebilirler. Bıçakları yok mu arkadaşlar? Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Ne sosu ya? Ne sosu oğlum? Sosa koydum mu ben? Hiç peynir olmayan bir sucuklu tost istiyorum. Ya sucuklu hiç peynir. Tamam arkadaşlar. Sütünleri bende gaz yapıyor. Tamam. Sucuklar ve sos diyorum. Okey. Sucuk al. Sos. Bitti. Oğlum bu fırın da bayağı kötü ya. 2 saatte oluyor geç.
Bu ablamıza küçük küçük dilimler keselim yoksa boğazında kalmasın diye şöyle küçük küçük bir dilimler keselim ablamıza. Dur bekleyin. Bir pizzanın yarısını keseceğim ki ablamızın yemek boğazında kalmasın arkadaşlar. Bu kadar iyi bir adamım işte. Ablanın boğazında kalmasın diye küçük küçük dilimlere kestim. Ne kadar dağınık yapmışsın, çok kötü. Bak abla senin ben sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver. Yarısına cuk koy da koy. Abi peynirsiz ve yarısı sucuklu. Peynirsiz ve yarısı sucuklu. Oğlum, yarısında sos, diğer yarısında sucuk karışımı. Oğlum sos diğer yarısında sucuklar. Bak. Sos koydum. Diğer yarısında sucuklar. Mükemmel yaptım yani, buna da bir şey demesin. Yani demesin. Al bakalım gel. Hızlı bir kesiş yapıyoruz. Bu gençler bizim dükkanımıza gelmesin. Bizim dükkanımız arkadaşlar yaşlılara açık. Gençler gelmesin. Gençler mal mal konuşuyor böyle. Geç görev. Al. Tabii geciktirmeyelim pizzayı. Al bakayım. İyi pizza, güzel pizza. Evet. Bak. Sonunda adam bir teyze çıktı. Lütfen çok teşekkür. Abi buna lavaşı veriyorum arkadaşlar. Çok açmış. Lavaşı gömçürüyorum arkadaşlar buna. Çok açtı. Ona kıyamadım ve lavaşımı verdim arkadaşlar. Şöyle de bölelim lavaşı arkadaşlar. Güzel pizza, iyi. Güzel iyi pizza arkadaşlar bu. Al bakayım. Abi lavaş için. Abi sen ister her zaman lavaşı veririz biz ya. Lavaş bol. Ve arkadaşlar 3. günün karı burada 8 TL. Yani güzel. Kısa günün karı 8 TL'dir. Bu kadar çabaya karşılık 8 TL kazandım. Bravo bana. Like'larım arkadaşlar. Tamir gerek yok. Dekorasyon hiç gerek yok. Gel. Oo, PNNN. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak. İyimserlik. İzleyicinin cevapları şaşıracak. Geçelim bunları. Geç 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 geç.
Hiç param yok. Bana bir pizza ikram edersen özel hediye verebilirim. Özel hediye. Şimdi hediye var diye ben buna güzel mi yapayım yoksa lavaş mı vereyim? O zaman şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Abi ya lavaşı mı verseydim? O fakire benzemiyordu. Herhalde şu an arkadaşlar bu pizza çöpe atılacak ama yapacak bir şey yok. Aman korkuyorum vermeye abla, verdim. Ne verdi? Ya bahşiş verdi gerizekalı ya. Yok. Şey verdi. Servis versin. Abi bu su da parası var ama. Bak sıkıntı şu, su parası da var. Tabii efendim diyoruz. Sossuz sucuklu. Ne? Daha açık söyleyeyim. Sucuk ve peynir ve soslu. Ne? İpucu. Peynirli ve sucuklar. Bu kadar. Peynir ve sucuklar. Yani istediği şey buydu. Yani şu an demesin. Ben sucuk istemiyorum. Ya ben şimdi o sucuk istemiyorum derse ben onu cuklarım yani. Keserim bu abiye de pizzayı tabii. Nasıl bir pizza istediyse artık. Şöyle. Dur bir tane şöyle keseyim. Abla al bakayım. Ne? Ne dedin ha? Sucuk. Ne? Sucuklunun yarısı ne? Ne? Tamam. Diyorum ki yarısı peynir koyma. Oğlum ne? Peki yarısına sucuklar ve sos, diğer yarısında peynir, sucuk ve sos istiyorum. Ne diyor lan bu? Şimdi peki yarısında sucuklar ve sos, diğer yarısında peynir, sucuklar ve sos istiyorum. Oğlum aynı şeyleri aynı zamanda mı istiyordur? Anlamıyorum, dur. Sucuklar ve sos, diğer yarısında peynir, sucuklar. Peynir sucuklar ne ya? Lavaşı hak etti çocuk ha. Lavaşı hak etti. Gerizekalı ya. Yemin ediyorum lavaş hak etmedim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Lavaş hak etti mi? Lavaş hak etmedi mi? Hak etti lavaşı ya. Al. Ne yapayım? Lavaş verdim. Et ve peynir sos, balık yok. Balığımız mı var ya? Etimiz yok, etimiz ne? Peynir, sucuk istiyorum.
Abi sos istiyorsundur herhalde. Sossuz sistem olur. Ah. Abi fırından da 2 saatte geçiyor. Geç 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 geç. Kessem mi buna da keseyim. Yarısını keseyim. Aman. Gel. Şunu şöyle. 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 Tamam. Elim biraz sıkı galiba, hiç sucuk koymamışsın. Ya ne ya? Bizim zaten maksimum 4 sucuk koyma şeyimiz. Yarısı S, yarısı P. Aga bak. Ayıp ayıp şeyler söyleme abi. Neymiş? Yarısı sucuklu, yarısı peynirli. Tamam. Şimdi lavaşı koyduk. Şöyle koydum. Ay böyle niye istiyorlar ki acaba? Ay yarısı peynir. Ay ben çok fazla koydum ama. 6 tane koydum yani. Tasarrufluyum ben. Galiba bugün zarardayız arkadaşlar. Yani dükkan batabilir her an. O zaman arkadaşlar tam bu anda bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşürüz. Bay bay.